Sevgili altıncı sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf matematik dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularımızdan karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazının P D F'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya kadar gitmişken de videoyu beğenmeyi unutmayın. Vakit kaybetmeden birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuza baktığımızda bir hayvanlarla oluşan bir sorumuz var. Ve diyor ki bir çiftlikte on iki tane tavuk, altı tane koyun vardır. Bu çiftlikte toplam kaç ayak vardır diye soruyor. Bana sorsak kaç tane kelle paça çorbası çıkar dese neyse söylerim ama kaç tane ayak vardır diye sorduğu için burada yapacağımız işlem şu. Tavuğun ayak sayısı kaçtır? Şöyle mükemmel resim kabiliyetime size bir tavuk çizeyim mi? Şöyle. <laughs> Çok da tavuğa benzemedi ama. Tavuğun normalde şöyle arkadaşlar bulunan iki tane ayağı vardır. Ha, o zaman on iki tane bu şekilde tavuk varsa, her bir tavukta da iki tane ayak varsa on iki ile ikiyi çarparız. Yani tavukların toplamda yirmi dört ayağı vardır. Bunu bulduk. Sonra geçtik koyunlar. Koyunlara baktığımızda ise arkadaşlar mükemmel resim kabiliyetim olmasa da bir koyun çizmeyi düşünüyorum. Şöyle. Koyunlar ise şöyle bir de kafa çizeyim. bir, iki, üç, dört tane ayağa sahiptir. Ve toplamda altı koyun bulunduğu için altı çarpı dörtten ise yirmi dört tane de koyun ayağı vardır. Yukarıdaki tavuk, aşağı taraftaki koyundur. E burada koyunun ve tavuğun ayaklarını bulduysak geriye kalan işlemimiz ikisini toplamak olacaktır. yirmi dört ile yirmi dördü toplarsak dört ile dördü topladığımızda sekiz, iki ile ikiyi topladığımızda kırk sekiz toplam ayak sayısıdır. Şu koyuna da şöyle iki tane göz çizeyim de var. Hafta şöyle boynuz çizeyim, goç gibi olsun. <laughs> İkinci sorumuza bakalım. Aşağıda verilen sayılardan asal olanları örnekteki gibi yuvarlak içine alınız. Öncelikli olarak kısa bir ders anlatımı yapayım. Karşınıza bakkalda, çakkalda, okulda, yolda, bayırda her yerde karşınıza çıkabilecek bir konudur asal sayılar. Peki asal sayılar nelerdir? Asal sayılar dediklerimiz sadece bir ve kendine, kendine bölünen sayılardır. Bölünen sayılar. Peki hep bu tanımı yapıyoruz da hocam asal olmayanlar nedir? Asal olmayan ise bir kendi, bir kendi ve başka bir sayıya, başka bir sayıya, bir sayıya bölünen Yani sadece bir ve kendine bölünene asal diyoruz. Bir kendi ve başka bir sayıya da bölünüyorsa bunlar da asal olmayan sayılardır. Görsel üzerinde baktığımızda hocam bir sayısına baktık. Evet bir. bir hem kendine hem de bire bölünüyor. Arkadaşlar bir bir istisnadır. Bir asal olmayan bir sayıdır. Asal olmayanları şöyle kare içerisine alayım. Asal olanları yuvarlak içerisine alalım. Daha güzel anlatmış oluruz. iki sayısına baktığımızda iki sayısı hangi sayılara bölünür? bir ve kendine bölündüğü için asaldır. üç sayısına baktığımızda bir ve kendine bölündüğü için asaldır. dört sayısına baktığında bire, dörde ve ikiye de bölündüğü için asal olmayan bir sayıdır. Şimdi karşınıza bu tarz soru gelirse bilmeniz gereken önemli kurallardan biri şudur. Yalnızca tek çift asal sayı, yani bir tanecik olan çift asal sayımız ikidir. Geriye kalan bütün çift sayılar ikiye bölünebileceği için asal değildir. Asal olan biricik çift sayımız tek kurban olduğumuz ikidir. Tamam mı? ikinin haricindeki bütün çift sayılar asal değildir arkadaşlar. Yani geriye kalan bütün çift sayılar ikiye bölünebileceği için bunlar asal değildir şeklinde hızlıca seçebiliriz. Tekrar eden mi? Yok, gerek yoksa tamam, güzel. Ha, bunlar asal değildir dedik. yedi sayısına baktık. yedi bir ve yediye bölünür. Başka bir sayıya bölünemediği için asaldır. dokuz sayısı bire, evet, üçe, evet, dokuza. Ha, bir ve kendine değilmiş. Farklı sayılara bölündüğü için bu da asal olmayan bir sayıdır. on bir sayısına baktığımızda on bir sayısı sadece bir ve on bire bölünebildiği için asaldır. on üç sayısı bir ve on üçe bölünebildiği için asaldır. on beş sayısı bir, üç, beş, on beş gibi sayılara bölünebildiği için arkadaşlar asal değildir. on yedi sayısına baktığımızda bir ve on yediye bölünebildiği için asaldır. on dokuz sayısı bir ve on dokuza bölünebildiği için asaldır. Yani buradaki kural şudur. bir ve kendine bölünüyorsa asal, daha fazla böleni varsa asal değildir. Üçüncü sorumuza bakalım. Yukarıda verilen tam sayılardan pozitif olan tam sayıları yazınız, negatif olan tam sayıları yazınız. Pozitif dediğimiz böyle cıvıl cıvıl, ışıl ışıl olan, hayatımızda da bulunan kişiler gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Burada pozitif olan sayılar, yani başlangıçlarında artı olan sayılar pozitiftir. Eksi olan sayılar ise negatiftir. Yukarıdaki sayılara baktığımızda artı dört sayısı bir pozitif midir? Evet, pozitiftir. O zaman artı dört sayısını buraya ekliyoruz.
Eksi beş sayısı negatif ne tarafta? Aşağı taraftı. Buraya denk gelecektir negatife. sıfır. Ha, şimdi geldik önemli noktaya. Hocam sen şimdi bir tane sayı doğrusu çizdin buraya. Bir tarafa artı dedin, bir tarafa eksi dedin. Ortaya da sıfırı koydun. Sağ taraftaki bulunanlara sen dedin ki pozitif. Sol taraftaki bulunanlara dedin ki negatif dedin. Ama orta taraftaki sıfırdan bize hiç bahsetmedin. Arkadaşlar sıfır bir nötr sayıdır. Yani ne pozitif ne de negatif olan bir sayıdır. Sıfırı buradaki herhangi bir gruplandırmaya yazamazsınız. Devam ettik. Eksi sekiz sayısı zaten önünde eksi olduğu için negatif bir sayısıdır. Eksi sekiz bir sayısıdır mı dedim? <laughs> Bir sayıdır diyelim. Eksi on bir yeni bir ifade buldum. Bir sayısıdır. <laughs> Eksi on bir ifadesi de yine negatif bir ifadedir. Artı doksan dokuz pozitif bir ifadedir adı üstünde. Artı bir pozitif bir ifadedir. Artı yedi pozitif bir ifadedir. Eksi altı ise negatif bir ifade olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza baktığımızda yirmi artı on bölü iki işleminin sonucu kaçtır gibi bir ifade yazmış bize buraya arkadaşlar. Bu ifadeyi nasıl çözebiliriz? Buna bakalım. Bu ifadeye dikkat edeceğimiz işlem önceliğidir. Hocam, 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 güzel hocam, işlem önceliğini bize hızlıca bir anlatır mısınız? Anlatırım tabii. Öncelikli olarak işlem önceliğinde birinci önceliğimiz üslü ifadeler, ifadeler yapılır. Yani ilk ifademiz üslü ifadeleri yapacağız. Daha sonra üslü ifadeleri yaptıktan sonra ikinci ifademiz parantez içindeki bulunan ifadelerdir. Üçüncü ifademiz ise çarpma, çarpma ve bölme. Son olarak arkadaşlar dördüncü ifademiz ise toplama ve çıkarma olacaktır. İsterseniz bir ekran resmini alın. Peki hocam bir ifade içerisinde çarpma ve bölme yan yanaysa ya da toplama ve çıkarma aynı hizadaysa nereden başlıyorduk? Soldan başlayacağız. Önceliğimiz sol taraftır. Mesela örnek veriyorum. beş çarpı dört artı iki çarpı sekiz dedi. Tamam mı? Böyle bir ifademiz var. Baktık ne var? İki tane çarpma işareti var ya burada. Ha, o zaman şöyle yapacaksın. Nereden başlıyorsun? Soldan. Yani öncelikli olarak beş çarpı dördü yapacaksın. yirmi artı iki çarpı sekiz de ne denir? on altı denir. yirmi ile on altıyı toplarsan otuz altı şeklinde bulabilirsin. Dersin, ha şunu da diyebilirsin. Ya hocam ne farkı var? İşte buradan da yapsak buradan da yapsak aynı sonuç diyebilirsin arkadaşlar. Ama şöyle bir ifade var. Çarpma bölme karşılıklı olarak geldiğinde burada işlem önceliğine göre sonuç farklı çıkabilir. Sorumuza dönelim. yirmi artı on bölü iki. Hangisinin önceliği var? Toplamanın mı bölmenin mi? Tabii ki de toplama geride olduğu için önceliğimiz nerede olacaktır? Bölmede.
O zaman öncelikli olarak toplama kısmını kapatıyoruz. Geriye kalan kısımdan onu ikiye bölerseniz sonucumuz ne olacaktır? beş. beş ile yirmiyi toplarsak da bu da yirmi beş sonucuna ulaşmamızı sağlayacak. Ama ifadede işlem önceliğine dikkat etmeseydik ne olurdu biliyor musun? Çok farklı bir sonuç olurdu. yirmi ile onu toplardın. otuz, otuzu ikiye bölerdin. on beş sonucu bulurdun. Bundan dolayı işlem önceliği önemlidir. Burayı unutma. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuza baktığımızda arkadaşlar aşağıda verilen toplama ve çıkarma işlemlerinin sonuçlarını yazınız demiş. Kısaca yapalım şöyle. iki ile beşi topladık yedi. beş ile dördü topladık dokuz. sekiz ile biri topladık dokuz. dokuzu direkt aşağı indirdik dokuz. Burada herhangi bir hani onu geçen bir sayı olmadığı için yan taraftan herhangi bir onluk alıp ya da herhangi bir onluk ekleme noktamız olmadı. Ama yan taraftaki toplama işaretine bakalım. Burada herhangi bir sıkıntı var mı? iki ile altıyı topladık sekiz. beş ile sıfırı topladık beş. sıfır ile biri topladık bir. dokuzu direkt indirdik dokuz. Tamam, burada sıkıntı yok. Çıkarma işlemine bakalım. Sıfırdan bir çıkmaz. Yandan bir onluk alırsak bura dokuza düşer. Bir onluk da buradan aldığımızda bura bire düşer. Geleceğim. on olur burası bir onluk aldığımız için. ondan bir çıkarsa dokuz. Buradan bir onluk aldığımız için burası dokuz olacağı için arkadaşlar dokuzdan sıfır çıktı dokuz. Bura bir kalmıştı. birden dört çıkmaz. on birden dördü çıkarırsak yedi. E, burası da altıya düştü bir onluk aldığımız için altıdan da beş çıkardık bir. Ha, size tavsiyem şudur. Bakın arkadaşlar hani yedi bin iki yüzü demiş ya beş bin dört yüz birden çıkar diye. Burada size bir kısa yol yöntemini söyleyeceğim. yedi bin iki yüz yazmayın da bu sayıyı yedi bin yüz doksan dokuz yazın. Tamam mı? yedi bin yüz doksan dokuzdan beş bin dört yüz biri çıkarın. Çıkardığınızda ne olacaktır? dokuzdan bir çıktı sekiz. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. on birden dört çıktı yedi. altı kalmıştı. altıdan beş çıktı. Ne yaptı? bir. Ha. Şimdi biz buradan bir çıkarıp yedi bin yüz doksan dokuz demiştik ya. O zaman buradaki sonuca da bir eklersek sonucu buluruz. Dikkat ederseniz bir eklediğimizde bin yedi yüz doksan dokuz yani bu sonuca ulaşmış oluruz. Eğer bu tarz işlemlerde hata yapıyorsanız, bu tarz işlemler çünkü çok zordur, kafanız karışır. Bu tarz işlemlerde sıkıntınız varsa dediğim taktiği bir çıkarıp bir eklemeyi unutmayın. Geldik D sorusuna, son olarak ona da bakalım. yirmi yedi bin sekiz yüz elli ikiden beş bin yedi yüz doksan dokuzu çıkar demiş. Buradan ikiden dokuz çıkmaz. on ikiden dokuz çıktığında üç. Burada üç kaldı. üçten dokuz çıkmaz. bir onluk aldık. on üçten dokuzu çıkardığımızda dört. Burası sekizdi. bir onluk aldığımız için yediye düştü. yediden yedi çıktı sıfır. Direkt yirmi yediden beşi de çıkarabilirsiniz. Ya da yediden beş çıkardık iki. ikiden de ikiyi de direkt indirdik. yirmi iki bin kırk üç sonucuna ulaşmış olduk.
Bugün değişik bir stilde ders anlatmaya çalıştım. Umarım güzel bir şekilde anlatmışımdır. Bildiğiniz üzere bu dönem ortak sınavınız yok. Hani gene yırttınız, hadi iyisiniz ama bir sonraki dönem yine ortak sınavınız devam edecek arkadaşlar. Altıncı sorumuza bakalım. Yukarıda üç yüz altmış sayısının asal çarpanlara ayrılmış hali verilmiştir. Buna göre A artı B artı C toplamı kaçtır? Soruyu gördün, kafan döndü, aman dedin, bir aman tanrım dedin. Ben bu soruyu nasıl yapacağım diye bir heyecan yapmış olabilirsin. Ama güzel kardeşim, heyecan yapma. Bir sakin ol, bunu ben hemen sana nasıl çözeceğini söyleyeceğim. Öncelikli olarak üç yüz altmış sayısını iki, üç, beş şeklinde ayır diyor ya. O zaman üç yüz altmış sayısını yaz, yanına şöyle bir satır çizgisi gibi bir çizgi çiz. Ondan sonra başla. Sana hangi sayıları vermiş? iki, üç, beş. O zaman bu sayılara bölünecek. Öncelikli olarak ikiden başlayarak bölelim. ikiye böldük üç yüz altmış sayısını ne yaptı? yüz seksen. yüz sekseni ikiye böldük ne yaptı? doksan. Bak ikiye bölünebiliyorsak devam et ikiye. doksanı ikiye böldük ne yaptı? kırk beş. Ha, artık ikiye bölünmez kırk beş. Çünkü tek bir sayı. O zaman diğer sayıya geç. Neydi? üç. üçe böldüğümüzde ne yaptı? on beş. üçe tekrar böldük. beş. Ha, beş de neye bölünür? Zaten burada da vermiş. beşe bölünür. Hocam bunu nasıl yazacağım? Bak bunu nasıl yazacaksın biliyor musun? Şöyle yazacaksın. ikiden kaç tane varsa onu yazacaksın. ikiden kaç tane var? bir, iki, üç. O zaman ikinin üçüncü kuvveti. Çarpı üçten kaç tane var? iki tane. üçün ikinci kuvveti çarpı beşten kaç tane var? bir tane. Ha, bize yukarıdaki ifadede demiş ki, bak ne yazmış yukarıdaki ifadede? iki A çarpı üç B çarpı beş C demiş. O zaman hocam buradaki soruda A üçe denk gelir mi? Evet. B ikiye denk gelir mi? Evet. C de bire denk gelir mi? Evet. Çok güzel. Yani buradaki soruda aslında size hepsini göstermiş oldu. Geriye kalan işlemler A yerine üç yazıp, B yerine iki yazıp, C, C yerine de bir yazıp bunları toplamak. üç, iki, biri topladığınızda sonucumuz ne olacaktır? altı olacaktır. Soruda toplamını sormuş ya ondan. Şimdi geldik. Yukarıda verilen A ve B kümelerinin ortak Venn şeması ile gösterimini çiziniz. Hmm. Şimdi buradaki ifadede dikkat edeceğimiz nokta şudur. A ifadesi için demiş ki on sekiz sayılarının tam bölenleri. Öncelikli olarak bunu bulalım. A kümesi on sekiz sayılarının tam bölenleriymiş. Peki on sekiz sayısını bu şekilde tam bölenlerini bulamazsınız arkadaşlar, satır çizgisi çizerek. Ama şu şekilde yapabilirsiniz. on sekiz sayısını ne böler? Tek tek gidebilirsiniz.
bir evet böler. iki evet böler. üç evet altı böler. dört böler mi? Bölmez. beş böler mi? Bölmez. altı evet böler. yedi bölmez. sekiz bölmez. dokuz böler hocam. Evet. dokuzdan sonra da zaten arkadaşlar dikkat ederseniz de dokuz kere iki on sekiz. altı kere üç on sekiz. Geriye bir birim boşluğu kaldığı için dokuzdan sonra sadece bölen sayı on sekizdir. Yani bir, iki, üç, altı, dokuz, on sekiz. O zaman bize diyor ki tam bölenleri dedi ya, bunu bulduk. İfademizi bulduk. Yani A kümemiz buymuş. Peki B kümemiz neydi arkadaşlar? B kümesi bir, üç, beş, yedi ve dokuz ifadeleriydi. Peki burada ortak ifadeler hangileri? Onları da belirleyelim. Ortak kümelere baktığımızda bir ortak, evet. üç ortak, evet. yedi yok, dokuz ortak. O zaman kümemizi şöyle güzelce bir çizelim. Buraya A kümesi dersek, buraya B kümesi dersek ortak sayılarımız neydi arkadaşlar? bir, üç, dokuz. Çok güzel. O zaman bu ortak sayıları şu A ve B'nin ortak kümesi olan kesişimi olan kısma yazacağız. Yani buraya bir, üç ve dokuz sayılarını buraya yazdık. Geriye kalan A kısmındaki sayıları buraya, B kısmındaki sayıları da buraya. B kısmında geriye ne kaldı? beş ve yedi kaldı. Onları buraya yazıyoruz. A kısmında da ne kaldı? bir, biri zaten yazmıştık. iki var. üçü yazmıştık. altı var. dokuzu yazmıştık. on sekiz olacaktır. Yani küme gösterimi bu şekilde olacaktır. A'da sadece iki, altı, on sekiz. Ortak kümede bir, üç, dokuz. B kümesinde ise beş ve yedi olacak. Biraz yorulduk ha. Şimdi geldik karmaşık bir soruya. sekizinci sorumuz arkadaşlar. Bir tane kalem alayım dedim, alamadım. <laughs> sekizinci sorumuza baktığımızda ise arkadaşlar sekizinci sorumuz biraz karmaşık bir soru. Çünkü bize kesirlerle ifade ile ilgili karmaşık bir ifade vermiş. Burada nasıl yapacağını öncelikli olarak tam da çizmen lazım. Sana diyor ki buradaki ifadede öncelikli olarak bir su deposunun iki bölü yedisi su ile doludur. Buna göre bu depoda altmış litre su eklendiğinde deponun yarısı dolmuş oluyor. Buna göre bu depo tam dolu olduğunda içerisinde kaç litre su vardır? Bir depo çizelim sana güzel bir şekilde. Kaça bölünmüş depo? yediye bölünmüş. O zaman yediye bölelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam, yeterlidir. Şurada son olsun. yediye bölünmüş. yediye bölünmüş ve deponun içerisinde iki bölü yedi oranında su varmış. Yani birde iki oranında şurada ne varmış? Doluymuş. Su varmış.
Bu depoya altmış litre daha eklemişler. Artı altmış litre su eklemişler ve depo yarı yarıya olduğu için iki bölü yediyi ifade ediyor ya. Buranın tamamı neydi? yedi bölü yedi. yedi bölünün yedinin yarısı ise üç buçuğa denk gelir. Bak dikkat et. üç virgül beş bölü yediye denk gelir. Hocam böyle virgüllü ifade kullanmasak da biz bu ifadeyi biraz daha genişletip yediye bölmek yerine on dörde bölsek diyebilir misin? Diyebilirsin. yediye bölersek küsuratlı olacağı için zor olur. Ama on dörde bölelim, gelin yapalım. Yani bir, iki, üçümüz vardı ya hani. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde yapalım. on dörde bölerken de yapacağımız işlem şu. Hani şu bölge iki bölü yedi idi ya. on dörde böldüğümüzde iki ile genişleteceğiz. Yani çarpı iki ile çarpacağız. iki ile genişletirsek dört bölü yedisi su ile doluymuş ilk başta. Daha sonra altmış litre eklenmiş ve bu ifade neye eşit olacak? Yarısı. Pardon, özür diliyorum, dört bölü yedi yazmışım arkadaşlar. dört bölü on dört olacaktı. dört bölü on dördü zaten su ile doluymuş. iki ile genişlettiğimiz için altmış litre su eklenmiş, yarısına eşit olacaktır. Peki yarısı nedir arkadaşlar bu ifadenin? yedi bölü on dört. Bakın yarısı burada üç buçuk bölü yedi idi ya. Karışmasın kafanız diye iki ile genişlettik. yedi bölü on dörde. Yani aslında sayıların hepsini iki ile çarpmış olduk. Peki buradaki dört bölü on dördü karşıya gönderirsek altmış litre eşittir. dört bölü on dört yedi bölü on dörtten çıkarsa ne yapar arkadaşlar? üç bölü on dörde eşit olur. Yani bu ifadenin üç bölü on dördü altmış litre suya eşitmiş. O zaman şöyle yaparsak arkadaşlar, bura üç bölü on dördü altmış ise üçe bölersek bir bölü on dördü neye eşit olacaktır? yirmi litreye eşit olacaktır. Çünkü üç bölü on dört, bir bölü on dört, bir bölü on dört, bir bölü on dörde eşit olduğu için her biri de yirmi, yirmi, yirmi olduğu için toplama altmış olacaktır. bir bölü on dördü yirmidir. Peki soruda bize ne diyordu? Buna göre bu depo tam dolu olduğunda içerisinde kaç litre su vardır diyor. O zaman biz burada arkadaşlar deponun tamamını bulacağız. bir bölü on dördü yirmi ise on dört bölü on dördü ne olacaktır? Bakalım. E bir bölü on dördü yirmi ise on dört bölü on dördü bulabilmek için yirmi ile on dördü çarpmamız lazım. Çarptığımızda da yirmi ile on dördü çarparsanız iki yüz seksen litre yapar. Peki hocam anlattın, tamam, güzel hoş bir şeylerden bahsettin ama bir de sağlamasını yapalım mı? Yapalım güzel kardeşim. Şimdi deponun tamamı iki yüz seksen litreymiş. Başlangıçta iki bölü yedisi doluymuş ya. Hah, işte burası seksen litre su yaparmış. seksen litre suya altmış litre su eklenmiş, yüz kırk litre yapmış. yüz kırk litre de iki yüz kırk litre deponun yarısına eş oluyor. Bu şekilde de yapabilirsiniz.
Dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıda verilen üslü ifadeleri örnekteki gibi yazınız. dördün karesi eşittir dört çarpı dört, o da eşittir on altı demiş. Peki birin üçüncü kuvveti ne olacaktır? Bize burada diyor ki üç kez biri çarp. Yani bir çarpı bir çarpı bir olacaktır ve sonucumuz bir olacaktır. beşin karesi ifadesini de bakın şurada kısa size güzel bir formül vereyim. iki kez beşi çarp. Aslında bu ifade bize bunu söylüyor. iki kez beşi çarp. Yani beş çarpı beş olacaktır. Bu da eşittir yirmi beş ifadesine olacak. Biraz yoruldum ha. Kaç dakika olmuş video? Bakayım yirmi iki dakika on yedi saniye diye gidiyor. Sizde belki farklıdır. Bu dakikaya kadar gelen öğrencilerim varsa hepinize kocaman kucak dolusu öpücükler yollayın. on dört, eksi on iki, altı ve eksi üç sayılarını büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Şimdi arkadaşlar büyükten küçüğe doğru sıralayacaksak arkadaşlar en büyük sayımız ne olacaktır? Büyük dediğimiz ifade pozitif ifadedir. Küçük dediğimiz ifade negatif olacaktır. E peki pozitiflerin en büyüğü hangisi? Bakın pozitifin biri bu, biri de bu. Hangisi en büyük? Tabii ki de on dört. O zaman on dört büyüktür. Daha sonraki pozitifimiz nedir? altı, altıdan. O da büyüktür. Negatiflerde ise şöyledir arkadaşlar. Negatiflerde ne kadar küçükse o kadar büyüktür. Yani eksi üç büyüktür eksi on ikiden. Hocam biz bunu nasıl anlayacağız diyebilirseniz şöyle anlatayım arkadaşlar. Sayı doğrusu üstünde baktığınızda sayı doğrusunda sıfırdan baktığımızda artı on iki buradadır. Artı altı buradadır. Eksi üç sıfıra daha yakın olduğu için daha büyüktür. Eksi on iki ise burada olacaktır. Arkadaşlar altıncı sınıf matematik birinci dönem ikinci yazılı sorularımız burada bitmiştir. Bu sınavdan beklediğimiz not diğer sınavlar gibi bir cızgı, iki yuvarlak, kocaman kocaman gülen gülen yüzler almanız dileğiyle. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.